Türkiye-Hırvatistan ilişkileri açısından son derece tarihi ve önemli bir mekanda bulunmaktan dolayı çok farklı duyguları yaşıyoruz. Bu dayanışmanın bir başka örneğini bugün Hırvatistan'ın ilk hastanelerinden biri olan bu tarihi ve anlamlı mekanda gösteriyoruz. Bu tarihi mekan iki önemli Türk firması tarafından yeniden inşa ediliyor. Bugün sadece bu mekanda değil, Hırvatistan'ın pek çok şehrinde, pek çok farklı alanda Türk firmalarının bu ülkede faaliyet göstermesinden ve Hırvatistan'ın kalkınmasına katkı sunmasından çok büyük bir gurur duyuyoruz. Türk firmalarının özellikle müteahhitlik alanında dünyada lider konumda olduğu malumunuz. Bu çerçevede Hırvatistan'ın da yeniden inşa faaliyetlerinde, imar faaliyetlerinde daha çok Türk firmasının yer almasını önemsiyor ve destekliyoruz. Dünyadaki zorluklara rağmen geçtiğimiz yıl Türkiye-Hırvatistan ilişkilerini, Türkiye-Hırvatistan ticaret hacmini bir rekorla kapattık ve 1 milyar doları aştık. Bununla yetinmiyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Eylül ayında Hırvatistan ziyaretinde de ifade ettiği gibi hedefimiz 5 milyar dolar ticaret hacmini yakalamak. Hırvatistan hükümetinin ve Hırvat halkının desteğiyle bu hedefi kısa sürede yakalayacağımıza inanıyor. Bir kez daha Akfen ve Dost firmalarımızı tebrik ediyor. Sayın Bakan'a nazik davetleri ve güveni için teşekkürlerimi sunuyorum. Hvala vam.